Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Robery Bob para hileli nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar Google'a giriyoruz. Oyun indir kulüp yazıyoruz. Siz anlamadıysanız ben biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Robery Bob APK indir. Oyun indir kulüp arama kısmında hemen şöyle göstereyim. Robery Bob APK indir para ileri oyun indir kulüp ve PS Android oyunları. Yani PC'niz varsa, yani bilgisayarınız varsa da indirebilirsiniz. Oynayabilirsiniz klavye mouse'dan. Neyse. Burada Bob APK para ile indir yazıyor. Arkadaşlar aşağı iniyoruz. Aşağıdan. Arkadaşlar burada bir link var. Robery Bob mod oyun indir .club APK. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Arkadaşlar sonra burada 3 saniye bekliyorsunuz. 2, 1, hayır pardon 2 saniye. Sonra burada indirmeye başlat var. İndirmeye başlat tıklıyoruz arkadaşlar. İşte sonra yine indir diyoruz. Ama çok pardon arkadaşlar, çok pardon. Ben indirmiştim. Çok pardon, çok pardon. Arkadaşlar indire başla dediğimiz zaten oyun iniyor. Ben iptal edeceğim arkadaşlar. Zaten ben indirmiştim. Sonra ne diyoruz? Dosyaları. Tamam, ben yüklemiştim. Robery Bob dosyasına tıklayıp kur var. Burada kur diyoruz ama ben kurmuştum. Şimdi iptal diyorum ve çıkıyorum. Oyunu tanıtmaya gösteriyorum. Oyuna girdiniz be. <clears throat> Göstereyim arkadaşlar neler var. Neler nasıl kullanılır. Paralar nasıl alınır. Onu göstereceğim. Böyle menü işte diyor bu. Bunu kim verdi bana? Önce bu oyunu tamamlayalım. Hemen tamamlıyoruz arkadaşlar. Çok kolay, çok kolay. Hemen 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 hemen.
Freeze. Arkadaşlar para direkt gelmiyor. Size göstereceğim. Hemen göstereceğim. İşte buradan alışverişe tıklıyoruz. İşte tamam da. İşte tamam anladık da. Benim yapmadan önce arkadaşlar alışverişte tıklıyoruz. Çarpı. Arkadaşlar önce ucuz şeyleri alırsak paramız yükseliyor arkadaşlar. Böyle 50, 150, 300, 300. Arkadaşlar öyle mi? Yoksa böyle çıkarsa der bu çok pahalı diyor. Sonra başka bir ucuz şey alın. Şöyle alın, paranızı yükseltebilirsiniz. Mesela artık yükseldi. İstediğim kadar bir şey alabilirim. Kostümler zaten kendisinden açık. İşte birazcık bundan alalım. Çok aldım. Tamam, 52 tane yeter. İşte alayım biraz daha, bol bol alayım, bol bol alayım. Alıyorum arkadaşlar. Aldıkça param yükseliyor arkadaşlar. Aldıkça. Her şeyden alabilirsiniz ama bir tek bundan alamazsınız. Bundan girerseniz YouTube falan çıkar, reklam falan çıkar. Bu zaten ücretsiz bu kostüm. Ay pardon. Bu zaten ücretsiz bir kostüm. Bunlar ama buna paralı ama alabilirsiniz. Bu deyip alabilirsiniz. Bunu alabilirsiniz. Bunu alabilirsiniz. Bunu alabilirsiniz. Süper Bob. Bunu alamazsınız. Bunu kendi krediyle almanız gerekiyor. Ben Süper Bob seçtim. Hemen çıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Süper Bob'a. Şöyle hız defara var ya, bir tane bastığınızda adam uçuyor. Defarla adam uçuyor arkadaşlar. <clears throat> Yani arkadaşlar defar hızlı koşmak, koşma. Koşma anlamında kullanılan bir kelimedir. Ben hemen bölüm yaptım. Sonra da videoyu durduracağım zaten, çok uzun olmasın. Mesela gördüğünüz gibi böyle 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 bölümleri kazanabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, bu video bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsınız. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.